Gerek video yorumlarında gerekse de sosyal medyada sıkça çok fazla kilo verdiğime dair çeşitli yorumlar alıyorum. Evet, bayağı bir inceldim aslında. Kollarım mollarım kalmadı. Göğsüm, üst taraflarım olduğu gibi inceldi. Şu an sadece diyalizden kaynaklanan sorunlar nedeniyle, diyalizin vücudumdaki sıvıyı atamaması nedeniyle karnımda korkunç bir göbek var. Onun haricinde gerçekten vücudun her tarafı çokça inceldi. Kilom hala yüksek, merak etmeyin. Şu an 130 kilo civarındayım. Vücudumda 10 kilo kadar da fazladan sıvı mevcut. Ona rağmen işte yani 120 lira falan indim gibi düşünebilirsiniz ama o ekstra suyu atamakta zorlanıyorum. Peki bunu nasıl yaptım? Bundan birazcık kısaca bahsedeceğim. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Birçok insan zamanında benim çok uzun saçlı ve 160-170 kilolardaki halim falan da hatırlıyorlar biliyorsunuz. 10-15 sene önce gayet uzun saçlı, çok göbekli, bol kilolu, sağlıksız yaşayan bir insandım. Ondan sonra 2013 yılının Mart'ında bir diyete başladım ve 140'lara indim. Açıkçası 160 küsürlerden 140'lara indim. 138-142 arasında uzun süre kaldım. Son zamanlarda da tekrar bir 20 kilo verdim. Bu son verdiğim 20 kiloyu nasıl verdiğim aslında çok daha önemli. Çünkü spor yapma durumum yoktu. Vücudumda biriken ekstra sıvının sebep olduğu sıkışma nedeniyle zaten çok rahat hareket edemiyorum. Bir de kapanma falan derken zaten hiçbir yere çıkamıyorsunuz. Dolayısıyla ekstra bir sıkıntı bu hareket edememek. En nihayetinde hastaneye yatırıldım. Bu kolumdan işte yapılan, şu an tabii ışıktan dolayı çok görmüyorsunuz ama bir fistül ameliyatı vardı. Burada kateterle girdim evet bir süre diyalize ama bu uzun süre kalabilecek bir şey değil kateter boyundaki. O kateterden kurtulduktan sonra da işte zaten ondan kurtulmak için aslında öncesinde bir ameliyat oluyorsunuz. Bu ameliyat buradaki damarların gelişmesini sağlıyor. Sonra demir böyle iğnelerle buradan diyalizinize kolunuzdan girmeye devam ediyorsunuz. Zaten genellikle o şekilde yapılıyor. İşte damarlar sıkıntı çıkarırsa yukarı doğru ilerliyorlar. Aktif olmayan kolunuzu, ben sağlak olduğum için sol kolumdan yapıldı bu ameliyat. Şu anda oradan diyalize giriyorum sorunsuz şekilde ama bu 3 hafta boyunca falan da bir hastanede yatma durumum oldu toplamda. Bu 3 haftalık süre boyunca hastanedeki beslenme rejimi, orada getirdikleri içecek ve yiyeceklerle beraber sadece beslenerek kilo verebilme durumu var. Çünkü hastanede hiçbir hareket etmediğiniz için besini gerçekten çok kısabiliyorsunuz. Hiç sıfır kıpırdamadan, yani hastane odasında zaten ofise çevirmiştim orayı da. Bütün işlerimi orada yapıyordum. Orada yatıp kalkıyorum haliyle yani. Hani kilo verme imkanım oldu. Tamamen kalori kısıtlamasıyla aslında son 20 kiloyu verdim. Ondan önce ilk verdiğim 20-30 kiloyu arkadaşlar deli gibi spor yaparak, crossfit'le ve vücudumdaki kas miktarını arttırarak yapmıştım. Şimdi ise tamamen bir kas erimesi durumu söz konusu. Bu Kilo vermekten ziyade aslında eve kapalı kalmakla ilgili birazcık bir sıkıntı. Bu nedenle zaten bu durum hoş değil gerçekten. Çünkü vücutta elbette sarkmalar oluyor ama sonuçta şöyle bir vaziyet var. Eskiden yaptığım ağırlık kaldırma, crossfit gibi şeyleri böbrek fonksiyonlarım kalmadığı için ya da çok azaldığı için diyeyim, yapmam zaten yasak. Sadece yürümeye izin var. Onu da çıkıp yürüyemiyoruz dışarıda malumunuz yani sebeplerden ötürü kapanmalar onlar bunlardan dolayı. Hepsini üst üste koyduğunuz zaman kas kaybı da oldu ama deli gibi yağ ve kilo kaybı da oldu tabii ki. Vücut bayağı bir rahatladı, daha rahat hareket etmeye başlamıştım ama şu an karnıma biriken sıvı, yani sıvının sadece karnına birikmesi, yer yer göğse baskı yapması falan gibi sebeplerden ötürü aslında gerçekten kocaman, çok orantısız bir göbeğim var. Geri kalan her tarafım zaten gördüğünüz gibi yüzümden falan da her şekilde gördüğünüz gibi bayağı bir aslında inceldim. Oradaki bir 10-15 kiloda giderse bayağı işte 110'lara falan inmiş olacağım ama şu an için biraz yavaş ilerliyor. Çünkü sıvı alımını kontrol etmek gerçekten benim için çok zor. Evet, çorba falan içmeyi bıraktım. Çay kahve içmiyorum. Haftada bir ufacık bir yarım fincan minik bir kahve içiyorum sadece. Onun bir de içinde fosfor var. Ona dikkat etmem gerekiyor. Böbrekleriniz düzgün çalışmadığı zaman her türlü aslında aldığınız belli başlı kimyasallara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları kısıtlamanız gerekiyor. Bunları vücuttan bir şekilde diyaliz haricinde atacak ilaçlar falan kullanmanız gerekiyor. Gerçekten sıkıntılı bir süreç. Aslında beni biraz da bu sıkıntılı süreç bu şey itti. Ama genel olarak tabii ki yıllardır şekere karşı da bir savaş veriyorum. Her ne kadar 15 sene öncesinden, 20 sene öncesinden artık vücuda zarar vermeye başlayan şekerin etkilerini bugünlerde işte böbreklerimde görmüş olsam da son 10 senedir falan aslında ben yediğine içtiğine dikkat eden bir insanım. Son 8-9 senedir de hakikaten kilo vermiş, bu kiloyu korumaya çalışan bir insanım. Arada böyle işsiz kaldığım dönemlerde o kilonun bir kısmını geri aldım ama kısa süre kaldı. Sonra hemen verdim. Özel bir çaba aslında sarf etmiyorum ama yeme alışkanlıklarını değiştirmek aslında buradaki en temel başlangıç arkadaşlar. Yeme alışkanlıklarınızı değiştirmek ya da yeni alışkanlıklar edinmek, doğru alışkanlıklar edinmek her şeyi aslında çözmeye yetiyor tek başına. Örneğin aklınıza hani şimdi ne geliyor bilmiyorum. Hani pizza yemeyelim, onu yemeyelim, bunu yemeyelimden ziyade hazır yiyecekler de yiyebilirsiniz belli şeyleri. Ama bu yediğiniz şeylerin ne kadar az işlenmiş olduğuyla ilgili olarak aslında kendinize iyi davranabilirsiniz. Yani bir hazır işte hamburger ve yanına o yapay patates kızartması yerine fırında patates çok daha iyi bir şey. Mesela kumpir yiyebilirsiniz belki ama işte McDonald's veya Burger King gibi yerlerin patatesini yediğiniz zaman o gayet out yani olmaması gereken bir şey. Mesela pizza, lahmacun güzel bir şey, pizza kötü bir şey. Şimdi aradaki farkları uzun uzun anlatmayacağım. Diyet danışmanı değilim ama bu tür şeyleri kaçamak besin olarak değil, normal öğününüze atıyorum yani 2-3 günde bir tane lahmacun yeseniz yanına düz döner yeseniz ama pilav üstü döner değil kesinlikle. Yanında patates de olmayacak. Döneri normal yediğiniz zaman aslında sağlıklı beslenmiş oluyorsunuz. Çok da sağlıksız beslenmiyorsunuz. Tabii ki insan mümkün olsa evde sürekli bitkisel şeyler yese daha ağırlıklı ya da işte proteini bol bakliyatlar falan tüketse ama işte her zaman bunlar mümkün olmuyor. Dolayısıyla Doğru alışkanlıkları edinmek çok önemli. Ben şeker hastası oldum ve şu an bu arada şekerim regüle, uzun süredir regüle. İlaç kullanmasam bile şekerim değişmiyor. Metformin falan gibi şeyler zaten kullanmıyorum. Trajenta diye bir ilaç kullanıyorum ama bu ilaç artık yani aşırı pahalı bir ilaç zaten de raporlu olduğum için ben ücretsiz alabiliyorum o ilacı. Onu almadığım zaman da hastanede kestiler, şekerim yine değişmedi yani. Çünkü glisemik endeksi düşük şeylerle beslenmeye hep gayret ettim. Yani hani glisemik endeksi düşük şeylerle beslenmeye başladığınız zaman zaten vücut bir kere sürekli acıkma durumunu bırakıyor. Bu önemli adımlardan bir tanesi. Çünkü çok marka vererek söylüyorum arkadaşlar. Mesela Nesfit diye bir bela var. Bu bela dememin sebebi ya içine şeker koyulmuş sözde diyet ürünü bunlar arkadaşlar. İçinde şeker olan bir ürün kan şekerini zıplatacak. Önce yerken sizi tatmin edecek şekerli ve güzel olduğu için. Ondan sonra şekeriniz zıplayacak, mutlu olacaksınız, çat diye düşecek, yine acıkacaksınız yani. Hani bunlar çok basit mekanizmalar. Herkes de böyle çalışmak zorunda değil ama ekseriyetle insanlar ani şeker yüklemelerinden sonra bir açlığa, boşluğa düşüyorlar ve yeme ihtiyaçları tetiklenmeye devam ediyor. Dolayısıyla sağlıklı gevrek dediğiniz şeylerin içinde arkadaşlar mısır gevreği olmaması gerekiyor. Şeker olmaması gerekiyor. Yulaf yoğurt yiyebileceğiniz en güzel şey. Belki içine kuru meyve dilimleri koyarsınız ama kuru meyvenin de içindeki doğal şeker de çok fazla şeker olduğu için hani az miktarda koymanız gerekiyor. Dolayısıyla yulaf ezmesi ve yoğurt benim bir ara kurtarıcımdı hakikaten. Ara öğün veya ana öğün olarak yiyordum. Ana öğün olarak yediğim zaman çok yiyordum. Ara öğün ise sadece minik bir kase yiyordum mesela. Yani hani şimdi bu tabii kalori sayarak bu işler olmuyor arkadaşlar. Alışkanlık edinmek ilk adım. Kalori saymaya sonra isterseniz başlarsınız. Spor olarak yine abaküs alın, kalori sayın. Ama o şekilde kilo vermek mümkün değil. Bir tane bir doktorun önerisi vardı. Kendisi iç hastalıkları uzmanı neydi? Meşhur da bir insan ama ben ismini falan çok bilmiyorum. Televizyon personellerini çok yakından takip edemiyorum. Şey derdi mesela, ettiğiniz hareketin iki katı yediğinizin yarısı gibi çok basit bir formül var. Yediğinizi yarıya indirmek her zaman mümkün olmayabilir ama ettiğiniz hareketi ikiye katına çıkarmak yürüyüş anlamında mesela en basitinden işe yarayacaktır. Ama dediğim gibi önemli olan bunu alışkanlık haline getirip düzenli olarak yapmak. Hayatınızı bu şekilde yönlendirmek. Yani bir yerden sonra alıştıktan sonra örneğin kavun karpuz yerine yeşil elma ve çilek yemeyi tercih etmelisiniz ya da erik yemeyi tercih edebilirsiniz mesela. Değil mi? Erik. Niye? Glisemik endeksi düşük şeyleri internette bulmak çok kolay. Mesela bakliyata ağırlık vermek önemli bir şey. Bulgur nispeten daha sağlıklı bir şey böbrek sorununuz yoksa, ama pirinç pilavı tuz deposu yani. Hani ne gerek var? Vücudunuzda su tutmayın, o suyu vücuda hapsetmeyin, değil mi? İşte atıyorum meşrubatlar, şekerli meşrubatlar sizi çok tatmin eder, çok serinletir, çok güzel. Ya da gazlı meşrubatlar müthiş şeyler ama o girişin çıkışı vücudunuzdaki kimyasal dengeyi bozmaya muktedir. İşte akşam belli bir saatten sonra yiyip içmemek çok önemli. Neden? İki sebebi var. Birincisi vücut Depoladığı yağları yakmaya belli bir zamanda başlıyor. Salgılanan bir hormon sayesinde, uyku sırasında salgılanan bir hormon sayesinde yakmaya başlıyor. Dolayısıyla kesintisiz uyumanız önemli. Dolayısıyla ikincisi tuvalete kalkmıyor olmanız gerekiyor geceleri. Kesintisiz uyumak çok önemli. İki sebepten. Birincisi vücuttaki birikmiş yağı açıp vücuda dağıtmak için bunu yapıyor. İkincisi de gece uykunuz bölünmediği zaman sabah daha dinç kalkıyorsunuz. Daha mantıklı miktarlarda uykuyla mesela erken kalkıp yürüyüş yapma konusunda mesela ay geç kalktım yine bahaneniz gibi şeylerle ortadan kalkmaya başlıyor. Ben biraz manyaklık yapmıştım. O 2013 yılında kilo verdiğim zaman da gece yani akşam 10'da yatıp sabah 4'te kalkıp yürüyüşe çıkıyordum. Geliyordum, duş alıyordum. Saat 6'da Taksim'deki iş yerime gitmek için en erken otobüse biniyordum trafiğe yakalanmayayım diye. Sonra gidip orada mesela sabah kahvemi içiyordum. Saat 9'a kadar takılıyordum. Kendi işlerimi yapıyordum. Ofise gerekiyorsa uzaktan bağlanıp oradaki bazı insanlar yokken yapmam gereken işleri yapıyordum. Sonra ofise gidiyordum saat 9, 8.30-9 gibi. Yani böyle düzenlerimizi değiştirip işte o rutine o ayak uydurup işte artık kalkıp bahanesizce o yürüyüş yapmaya başladığınız zaman o sabahın köründeki saatte bir şeyler değişmeye başlıyor. O yürüyüşe saat 4'te 5'te gidip manyak gibi yapmanıza gerek yok benim gibi. Manyak burada benim. Ama yeme düzeninizi değiştirmek ve böyle mesela günde 5-6 öğün yapıyorlar falan filan arkadaşlar bilmiyorum. Ben de bunlar işe yaramadı mesela. Ben az öğünle rahat kilo veren bir insanım. Çünkü sürekli yediğiniz zaman sürekli kan şekeriniz zıplıyor, iniyor, zıplıyor, iniyor, zıplıyor, iniyor. Sürekli acıkma hissediyorsunuz. Dolayısıyla o birazcık kısır bir döngüye dönmeye başlıyor bazı bünyelerde. Ben de böyle çalıştım mesela. Dolayısıyla yaptığınız şeyleri biraz daha böyle hani rutine bindirmek, sıkıcı yiyeceklerle de doyabilmek veya bunları çok reddetmemek önemli ayrıntılar bence. Ya bununla ilgili profesyonel destek de alabilirsiniz ama maalesef günümüzde diyetisyenler çok tek düze şeylerden bahsediyor. Bir kibrit kutusu roket atar mermisi. Ya abi manyak mısınız ya? Kibrit kutusu ne arkadaşlar? Kibrit mi kaldı etrafta? Öyle kalori sayarak o işler olmuyor. Evet, yemeniz gereken belli bir şey var ama siz çok yiyeceksiniz eğer mideniz büyükse, hem evladınızdan hem de bugüne kadar genişlettiyseniz, mide genişleyip daralabilen bir organ. Siz yine çok yiyerek başlayacaksınız, yavaş yavaş azaltacaksınız. Ama önemli olan yediğiniz şeyin niteliği, miktarından ziyade. Sağlıklı şeyleri çok yeseniz de kendinize çok fazla zarar veremezsiniz. Önce olan zararı kesip sağlıklı şeylere yönelmek, miktarı ondan sonra zaman azaltmanız lazım. Diyetisyene gidiyorsunuz, anında size yediğinizin üçte birini vermeye başlıyor. Tabii ki gün içinde böyle yarı ölü şekilde gezmeye başlıyorsunuz. Mümkün değil arkadaşlar. Kahvede uyarıcı mesela bir şey, enerji verici bir şey değil. İşte kahve için kendinize gelirsiniz. Yani gelmiyorsunuz arkadaşlar. Besin yok vücudunuzda. Mesela sağlıklı, düzgün tereyağı ve zeytinyağı tüketmeniz gerekiyor. O yağlar olmadan hayatta kalamazsınız. Ama etin yağını yemeniz doğru değil. Çünkü lüzumsuz bir kolesterol o mesela gibi düşünün. Bu tür ufak tefek şeyler var. Bunlarla ilgili ben danışmanlık falan kimseye vermiyorum. Ben de kimseye almadım. Oturup kendim araştırdım. Lütfen araştırın. Buradaki anahtar kelimeler düşük glisemik indeksli şeyler, sağlıklı yağlar Takviye gıdaya falan gerek yok bu arada. Bitkisel ve hayvansal protein ağırlıklı ve yağı alınmamış şeyler tüketmek arkadaşlar. Kalori hesabından önce yediğiniz şeyleri düzgün karbonhidrattan almanız gerekiyor. Yani mesela ekmek kötü karbonhidrat ama yeşillikler iyi karbonhidrat. Ama sadece yeşillikle beslenemezsiniz. Yanına protein kaynağı olarak baklagiller ve şeyler yemeniz lazım falan filan. Bu tür dengeleri oluşturduğunuz zaman özel olarak bilmem ne diyeti falan yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Basit kuralları kendinize koyup bunu uyguladığınız zaman ve özellikle de kendi yiyeceğiniz şeyleri kendiniz hazırlamaya başladığınız zaman işler yoluna girmeye başlıyor ve kilo veriyorsunuz ve olan kilonuzu da korumaya başlıyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu konuda ayrıntılı sorulara cevap veremem, böyle bir uzmanlığım yok. Ama en azından size bazı kaynakları soru sorarsanız linklerini falan paylaşabilirim tabii ki. O ayrı bir şey ama dediğim gibi kendinize uygun şeyi ilgili insanlara danışarak kendiniz geliştirebilirsiniz. Herkesin ihtiyacı, herkesin tarzı, herkesin yaşam şekli çok farklı. Dolayısıyla tek bir beden giysi herkese uydurmaya çalışmak mümkün değil. Genel olarak diyetisyenlerin de yaptığı şey doğru olsa da hata burada arkadaşlar. Herkese aynı gömleği giydiremezsiniz. Müteakip videolarda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.